Ma min dabbetin, dabbe hayvan demek. Hayvana alem olmuş ama debelenen, hareket eden canlı demek yani. Hiçbir canlı. Ma min dabbetin, bak burada da nefi ile başlıyor. Ma ile başlıyor. İlla istisna ile yapıyor ki buna Arapçada kasır denir. Yani hasrın da bir üstü. Belirli bir maksat için hiçbir şeyi karıştırmamak. Yani en, en ince elek demek. Yani halektül cinne vel inse liyabudun denilebilirdi. Ben cinleri ve insanları ibadet etsinler diye yarattım. Cümle doğru değil mi? Öyle bir, böyle bir ayet var. Ama Allah öyle demiyor. Ve ma halektul cinne vel inse illa liyabudun. Mana o kadar değişiyor ki. Ben cinleri ve insanları ibadetten başka bir şey için yaratmış değilim. Ancak ve ancak ibadet etsinler diye yarattım. Aynen burada da ma min dabbetin illa huve ahizun binasiyetiha. Perçemi elimde olmayan, perçemi. Hani perçeminden tutar hayvanı sevk edersin ya. Perçemi, yuları, dizgini elimde olmayan hiçbir canlı yok. Hangi canlıya ne kadar ömür takdir edilecek, ne rızık verilecek, nereye sevk edilecek, hepsini takdir eden benim. Allahu Ekber. Yani kainatın sanatkarı iş başında, bütün fiillerin, bütün eşyanın halikı, Allahu haliku külli şey, her şeyin haliki olan bir Allah. İşte her şeyi ona vererek iman etmeye biz tevhid diyoruz.